Şimdi aşağı yukarı her ailede tüketen biri olduğu için hepinizin yakından bildiği bir tüketim malzemesi var. Sigara. İçerisinde nikotinden başka 6000'den fazla vücuda zararlı madde bulunan sigara 24'ten fazla hastalığa neden olmakta. Yani 6000'den fazla maddeyi nasıl tıkıştırmışlar içerisine? Onlar olmasa böyle tüketilir miydi? İnanın çok merak ediyorum ama bilinen tek şey sigaranın temeli asırlar öncesinden gelmekte ve insanlığın başına büyük bela. Kızılderili bir Maya yerlisi tarafından keşfedilen, daha sonralarda bugünkü kullanım çeşidiyle beraber zenginlik göstergesi haline gelen, sonrasında hızlanan seri üretimiyle birlikte halka inen sigara, hastalıkların, sakat kalmanın ve erken ölümlerin ana sebebi. Kristof Kolomb'u biliyorsunuz, hani Hindistan'a geldim galiba diyerek Amerika kıtasını keşfetme imkanını elinin tersiyle iten kaşif. Kıtaya çıktığında adamlarıyla birlikte yerli halka yani Kızılderililere bel soğukluğu ve frengi gibi hastalıkları bulaştırdı. Bulaşıcı hastalıkların zaten savaş ve gemiciler tarafından yayıldığını bilirsiniz. Ne demiştik? Hastalıkları bulaştırdılar. Yani Kolomb ve adamları Kızılderililere bu hastalıkları bulaştırırken Kızılderililerden tütünü alıverdi. Yani iki taraf da birbirinin sağlığına zarar verdi. Hangisi daha çok bilmiyorum ama alışveriş bu şekilde. Tıpkı bugün Amerika'dan Avrupa'ya yayılan birçok zararlı şey gibi o günde tütün diğer bölgelere, kıtalara yayılmaya başladı ve ekilip üretilmeye başlandı. Başlarda tütün burna çekilerek, pipoların içerisinde yakılarak veya tütün yaprakları sakız gibi çiğnenerek tüketiliyordu. Sigaranın yolculuğu Osmanlı'ya 17. yüzyılda Venedik ve Cenovalı denizciler aracılığıyla ulaştı. Bu vesileyle Osmanlı halkı tütünün ne kadar keyif verici bir şey olduğunu öğrendiler. Nihayetinde sigaranın bugünkü kullanım şekli ve tipi Osmanlı'da icat edildi. Kıvrak zekalarıyla Osmanlı halkı sigarayı bugünkü gibi ince bir kağıt arasına serpilmiş tütün koyup sardıktan sonra yakarak tüttürmeye başladı. Birçok diğer keşifte olduğu gibi icat edilen ürüne şahit olan Avrupalılar gördükleri ürünü seri üretime geçirdi. Kırım Savaşları sırasında İngiliz ve Fransız askerler Osmanlıların tütünü kağıda sararak içtiğini görüp İngiltere'ye dönerek anlattı. İngiltere bu şekilde tütünü sigara biçiminde seri olarak imal etmeye başladı. Sigara ilk kullanım dönemlerinde bir prestij göstergesi olarak tüketilmekteydi. Yani bugünkü gibi herkesin elinde bir dal sigara yoktu. Az miktarda bulunuyordu. Pahalıydı ama elde tutuş şekli, çakmakla yakılması karizmatik bir görüntü sağlıyordu ve toplumda zenginlik göstergesi olarak sayılıyordu. 19. yüzyılın sonlarında fabrikaların sayısının artması, markaların oluşmasıyla birlikte sigara tüketimi arttı. 20. yüzyılın ilk çeyreğinde sigara kullanımı zirveye ulaşmıştı. Hatta öyle ki bazı ülkeler 1. Dünya Savaşı'nda cephede savaşan askerlerine sigara yollamak için kampanyalar başlattı. Bu dönemin sigara tüketicileri sigaranın insan sağlığına ne gibi bir zarar olduğundan habersizdi. Başlarda ince kağıdın içerisine kıyılmış tütün serpiştirildikten sonra sarılıp içilen sigaranın endüstriyelleşmesinden sonra içerisine bağımlılığı arttırıcı binlerce madde eklendi. Bu da bugün bildiğimiz sigaranın insan sağlığına direkt zarar veren etkilerini doğurdu.
1960'lardan sonra yaşanan en trajikomik olay ise sigara üreticileri reklamlarında gerçek doktorlara sigaranın faydalarını anlattıra anlattıra bitiremiyordu. İlerleyen süreçte sigaranın zararları 20. yüzyılın sonlarına doğru anlaşılırken bu döneme kadar ne tüketiciler bundan haberdar olup dikkat ediyordu, ne yöneticiler bu duruma karşı önlem alıcı yasalar koyuyordu. Tabi unutmamak lazım, sigara üretim endüstrisi çok büyük bir insan istihdamı sağlamakta. Bunun da yasaklara engel olduğu düşünülebilir. Tüm bunlar 3-4 asır içerisinde gerçekleşirken en komik olay Amerika'nın kolonileri halinde olduğu dönemde Hollanda kolonisi olan New York'ta yaşanıyordu. O dönem eyaletin ismi New Amsterdam'dı. Dönemin sömürge valisi Willem Kieft sigara ve tütün satışını yasaklayan bir kararname çıkarttı. New Amsterdam halkı için bu kanun bir eziyetti. Ertesi gün buna dayanamayan 2000 sigara tüketicisi vali konağını bastı. Şiddete başvurmadan daha etkili bir yol seçtiler. Herkes kendine uygun bir yer kaptı ve tüttürdüler sigarayı. Kieft'in konağını tütün dumanı ile doldurmak hiç zor olmadı. Düşünsenize 2000 kişi hep birlikte sigara yakmış, binanın içerisinde tüttürüyor. Daha kapalı mekanlarda sigara yasağı gelmeden önce kahvehanelerde 20-30 kişi sigara içince mekan sis bulutuna dönüyordu. Artık o 2000 kişi nasıl bir ciğersizse hem kendisi içiyor hem ortamdaki rezalet havayı soluyordu. Neyse, protesto bu şekilde devam ederken Vali Kieft geldi ve onlara yasaları ihlal ettiklerini bildirdi. Bildirmez olaydı. O 2000 kişi bu kez daha güçlü şekilde tüttürdüler. Tabi Vali Kieft buna daha fazla dayanamadı. Adam eyaleti dumansızlaştırmak isterken bütün eyaletin dumanı hanesinde toplanmıştı. Ne yapsın? Ertesi gün yasayı iptal etti ve temiz hava planı yarıda kaldı. Sigaranın tarihi, bu süreç içerisinde yaşanan olaylar trajikomik bir şekilde günümüze kadar geldi. Bu süreci enleriyle anlatmaya çalıştım. Yanlışlarımızı, eleştirilerinizi lütfen bildirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikler.